Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kurbanlık olarak aldığımız hayvanın bayıltmak suretiyle kesilirse bu kurban olur mu? E, sadece kurban keserken değil, kurbanlık hayvanın dışında da normal şartlarda e, bir hayvan kesilirken e, ona fazla eziyet vermeden usulüne uygun olarak kesmek için e, bayıltılırsa, bayılttıktan sonra da ölmeden önce kesilirse bu geçerli. Burada incelik şu, yani bayıltılan hayvanın e, ölmezden önce mutlaka kesilmesi gerekir. Kestiği zaman hayvanın biliyorsunuz debeleniyor ve o yenmesi caiz olmayan kanı da akmış oluyor. E, bayıltıldı e, ve işte keseyim derken hayvan öldüyse e, bu hayvan ister kurbanlık olsun, isterse başka zamanlarda kesilen hayvan olsun, onun etinin yenmesi caiz değildir. Tekrar edersek e, hayvana fazla eziyet vermemek için efendim değişik yöntemlerle e, bayıltıp ve bu şekilde e, ölmeden önce e, kurbanlık hayvan ya da başka şekilde kesilen hayvanın kesilirse e, bu caizdir, geçerlidir. Ama ölürse, kesmeden önce ölürse bu hayvanın e, ister kurbanlık olsun, isterse başka şekilde kesilsin, bu hayvanın etinin yenmesi haramdır, caiz değildir. Allah'ımız e, ibadetlerimizi kabul eylesin, günahlarımızı affı mağfiret eylesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.